Neden My GUARD kullanmalı? Söz konusu sağlıksa ne varsa doğada var. Doğa mı? O da tüm koruyucu gücüyle MyGuard'ın içinde var. Tavsiyemiz hiç değişmedi. Çünkü hala diyoruz ki siz siz olun, MyGuard'ı yanınızdan ayırmayın. Biz bu cümleyi daha çok kuracağız. Neden mi? Gelin o harika nedenlere birlikte bakalım. Neden bir? My GUARD içerdiği güçlü antioksidanlar sayesinde bağışıklık sisteminizi desteklemeye yardımcı olur. Gün içinde azalan enerjinizi geri kazanmanıza katkıda bulunur. İçeriğindeki kekik, zencefil, ardıç, karabaş otu gibi tıbbi bitki ekstreleriyle C vitamini ve tıbbi nane yağının antiviral ve antibakteriyel etkileri sayesinde soğuk algınlığı veya grip gibi hastalıklardan korunmanıza, hatta bu hastalıkları rahat ve kolay atlatmanıza yardım eder. Neden iki? My GUARD sizi en az kendisi kadar sağlıklı görmek ister. Vücudunuzun antioksidan ihtiyacının karşılanmasına katkı sağlar. Oksidatif stresin vücudunuza verebileceği hasarları azaltmaya çalışır. Neden üç? MyGuard'ın içeriğinde de yer alan fitokimyasallar, bitkilerin bünyesinde etken madde olarak barındırdığı doğal kimyasal bileşiklerdir. My GUARD, içeriğindeki bu bileşiklerin antioksidan etkileri sayesinde antikanserojen, antifungal ve antimikrobiyal aktivite göstererek insan sağlığını destekler. Neden dört? My GUARD içerdiği kaliteli zencefil ekstresiyle soğuk algınlığı, öksürük, sindirim bozuklukları, bronşit ve zatürre gibi hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. Neden beş? İçeriğinde doğanın mucize bitkisi kekiğin ekstresini barındıran My GUARD, üst solunum yolu enfeksiyonu, mukozal basit inflamasyonlar, alt solunum yolu enfeksiyonu ve ilişkili öksürüklerin giderilmesine destek olur. Neden altı? My GUARD içeriğindeki ardıç ekstresiyle boğaz ağrısı, solunum yolu enfeksiyonları, kronik yorgunluk ve kas ağrılarıyla olan savaşınızda tamamen sizi desteklemek için yanınızda yer alır. İçeriğinde yer alan karabaş otu ekstresi sayesinde ise ağrıların giderilmesine ve balgam söktürmeye yardımcı olur. Neden yedi? My GUARD bünyesinde barındırdığı tıbbi nane yağıyla nefes tazelemeye, ağız kokularının giderilmesine, diş eti ve ağız sağlığını korumaya, zihni canlandırarak konsantrasyonu artırmaya destek olur. Ayrıca içeriğindeki C vitamini ile bağışıklığın güçlendirilmesine katkı sağlar. Neden sekiz? My GUARD etkinliği, güvenilirliği, antibakteriyel, antifungal, toksisite ve immünomodülatör etkisi klinik olarak kanıtlanmış tam otuz yıllık bir formüldür. Tamamen doğal ve kaliteli ham maddelerle üretilir. İçeriğindeki bitkilerin tamamı kontrollü sahalarda, yerleşim yerlerinden çok uzakta ve yüksek rakımda yetiştirilir. Özenle toplanır ve kurutulur.
Neden dokuz? yüzde yüz yerli ve milli olan MyGuard, doğallıktan asla ödün vermeyen, bilim odaklı, üstün teknolojiyle çalışan, ham madde girişinden son ürün aşamasına kadar kırk bir farklı fiziksel, kimyasal, mikrobiyolojik ve enstrümental analizler yapan üç bin metrekarelik tam donanımlı bir fabrikaya sahip, yılların bilgi ve birikimiyle hizmet veren Naturin firmasında üretilir. Neden on? MyGuard sahip olduğu I S O dokuz bin bir ve I S O yirmi iki bin sertifikalarıyla kafanızda soru işareti bırakmaz. Kalitesi tescillidir. Üstelik nasıl bir ortamda üretildiği konusunda endişe duymanıza sebep olmaz. Çünkü tüm üretim süreci G L P ve G M P standartlarında titizlikle gerçekleştirilir. Biz bu harika nedenlere hayatımızı adadık. Siz yeter ki her yeni güne daha güçlü uyanın diye. MyGuard, doğanın koruyucu gücü.